Savunma Sanayii Başkanlığı Milli Muharip Uçak KAAN'ın ikinci uçuşunda 14 dakika havada kalarak 10.000 feet irtifada 230 knot hıza ulaştığını bildirdi. KAAN'ın ikinci uçuşu dolayısıyla SSB'den yapılan açıklamada şunlar kaydedildi: Savunma Sanayii Başkanlığı tarafından Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın muharip uçak ihtiyacını karşılamak amacıyla başlatılan ve Türk Havacılık Uzay Sanayii, TUSAŞ, tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak KAAN projesi kapsamında ikinci uçuş başarıyla gerçekleştirildi.